Şimdi Budva'da Stari Grad'dayız. Şu an henüz sezon açılmadığı için her yer bomboş. Görüyorsunuz yani hiçbir yer açılmamış. Tüm dükkanlar kapalı. Biz daha önce Haziran ayında geldiğimizde bayağı canlıydı buralar. Ama tabii şimdi hem pandemi hem sezon öncesi işte aldığımız duyuma göre bu şimdi maskesiz dolaşılabiliyor yollarda ama bundan işte pandeminin zirve yaptığı noktalarda kapatmalar olmuş tabii. O zaman geçen yıl falan bayağı kötü bir sezon geçirmişler. Biz de Haziran'dan sonra bir turist akını olmuştu çünkü yaz iyi geçmişti yine turizmciler için. Ama burada öyle bir durum oluşmamış. Bu yıl iyiye gidiyor diyorlar. İşte esnetmişler şeyleri, kısıtlamaları. Ondan dolayı insanlar maskesiz dolaşabiliyor. Sadece kapalı alanlarda takıyorlar. Herkes umutlu. Herkese günaydın. Şu an Budva'dan Kotor'a giden, Tivat'a giden yolun üzerindeyiz. Ve bu Caz plajını gören noktadayız. Şöyle sizlere de göstermek istedim. Şu aşağısı Caz plajı oluyor. Güzel bir plaj. Paralı değil. Özel bir plaj değil yani. Halk plajı. İşte orada şemsiye kiralayanlar mevcut. Güzel bir yer. Çok kalabalık da olmuyor, sakin. Budva'dan Kotor'a giderken yol üzerinde bir tane AVM gördük, hipermarket. LC Waikiki var. Çok şaşırdık. Yani LC Waikiki bayağı da büyük bir mağaza. İşte içeride hipermarket vesaire mevcut. LC Waikiki bildiğimiz LC Waikiki gibi. İçerisi falan hep aynı Türkiye'dekiyle. Hani dizayn olsun. Fiyatlar da yine buradaki bölgeye göre uygun. Hani şimdi Karadağ'daki fiyatlara göre yine tekstil ürünleri daha ucuz buraya göre. O şekilde burada hipermarket var. Yine altında böyle bir mağaza yapmışlar. Biraz atıl duruyor ama güzel.
Kotor'daki Old Town'a geldik şimdi. Soldaki merdivenlerden kalenin tepesine çıkabiliyorsunuz. Oradan güzel bir manzara var. Diğer şehirlerdeki gibi hani Old Town kısmı birbirine çok benziyor burada da. Kotor'un merkez tarafı diyebileceğimiz kısmın karşı tarafındayız. Yine Airbnb üzerinden kiraladığımız evimize giriş yaptık. Güzel bir manzarası var. Bu tarafa doğru gittiğinizde Herceg Novi tarafına gidiyorsunuz. Şu an Tivat'a geldik. Tivat'ta bu yat teknelerinin limanının hemen yan tarafındaki meydan tarafındayız. Tivat güzel bir şehir. Kalabalık da yani hani genele vurduğumuzda insanlar var etrafta. Biz daha sakin olmasını bekliyorduk açıkçası. Güzel bir şehir yani, lokal. İnsanlar çocuklarıyla yürüyorlar. Yolları çok temiz. Genel olarak güzel. Şöyle. Budva'dan Bar'a geçiyoruz. Yaklaşık 45 kilometrelik bir mesafe Budva'dan. İkisi de liman şehri. Bar daha çok ticaret yapılan, yani bu Roro'ların yanaştığı limanın olduğu yer. Ticaret limanı açıkçası. Orayı merak ediyoruz. Bakalım orayı gezeceğiz. Buradan aynı zamanda bu Belgrad'dan Podgorica'ya gelen, daha doğrusu Karadağ'a gelen Trenler daha sonra Bar'a gidiyor ve son durağı Bar. Alalım kadını.
Alma tabii ki de.
Niye? Alalım be.
Niye, al hadi.
Herkese merhaba tekrar. Şimdi bardayız. Bu ticaret gemilerinin yanaştığı liman burası. Yani diğer aynı zamanda özel yatların da olduğu taraf burası. Yani özel yatlar bu tarafta, diğer büyük roroların, kruzların yanaştığı kısım da hemen karşı taraf oluyor. Oldukça güzel duruyor. Yat limanı bayağı geniş, büyük. İleride daha lüks tekneler de var. Burada ufak tekneler var. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir alan. Şöyle büyük bir park var yanında. Yüksek ihtimalle akşamları oldukça kalabalık oluyor burası. Herkese merhabalar. Podgorica'da kiraladığımız yeni evdeyiz. 1+1 bir ev. Şöyle salonumuz. Gayet güzel bir ev. Küçük bir balkonu var. İşte oturma kanepesi, televizyon, mutfak. Şöyle küçük bir mutfağı var. Amerikan mutfak. Burada yatak odası ve banyosu çamaşır makinesiyle birlikte mevcut. Burayı yaklaşık 300 liraya falan kiraladık geceliği. Ama bu zamana kadar kiraladığımız en güzel ev tipinde bir daire. Yani diğerleri daha çok otel odası gibiydi, bir odaydı. Bu biraz daha güzel, daha kullanışlı bir daire. Şöyle Delta City'nin arka taraflarında falan kalıyor. Evet, şimdi Podgorica'da Goodfellas pizzacısındayız. Goodfellas pizza güzel, dışarıdan gördük. Şöyle bir margarita üzerine işte mantar eklettik biraz. Bu medium boy bir şey. İki tane de açık kola aldık. Yaklaşık 9,5 euro ödedik. 7 euro pizza, medium boy pizza. Üstüne işte 50 cent mantar için aldılar. Birer euro da açık kola. Hani gazlı kolalardan şu şekilde. Bakalım güzel duruyor.
Şimdi Podgorica'dan tekrar trenimize bindik. Belgrad'a geçiyoruz. Yaklaşık yine 10 saatlik bir yolculuktan sonra sabah 6 gibi Belgrad'a varmış bulunacağız. Topçider istasyonuna. Topçider istasyonu da gayet sakin bir istasyon. Oradan 6'da nasıl geçeceğiz şehir merkezine bilmiyoruz tabii ki. Yanımızda Sırp dinarı da yok. Bakalım bir yolculuk yine bekliyor bizi. Şu an yine yataklı vagon aldık. Rahatız. Sıkıntı yok. Saat 10.30'da Karadağ polisi, 11.30'da da Sırp polisi kontrole gelecekmiş. Zaten daha erken. Uyumayı düşünmüyoruz. Bakalım, güzel bir yolculuk bizleri bekliyor umarım. Evet, yağmurlu bir Belgrad sabahından herkese merhaba. Aslında öğlen oldu. Biz çünkü sabah çok erken saatte trenden inip otele geçtik. Birkaç saat yattık. Saat şu an 11. Ortalık canlanmış ama yağmur yağıyor. Biraz da soğuk. Bildiğiniz kış gibi. Yiyecek bir şeyler arıyoruz. Burada dönerciler var, pizzacılar var, McDonald's var. Şu an zaten daha önce de bahsetmiştim. Buranın İstiklal Caddesi gibi bir geniş bir caddesi var. Oradayız. Yürüyoruz. Güzel yerler var yiyecek. Bakıyoruz. Sabah otel işi biraz sıkıntı oldu. Tuttuğumuz otele gittik. Hostel gibi bir yer ama hani hostel olması önemli değil. Birisi karşıladı, biz zile bastık. Açtı kapıyı. Karşıladı, böyle İngilizce bilmiyor. Hani valizimizi bırakma falan böyle. Hani bırakalım bırakmayalım. Adam böyle sanki hani birinin evinin kapısını çalmışız gibi tepkiler yapınca biz de çıktık oradan, iptal ettik rezervasyonu. Başka bir yer bulduk. Ne otelde?
Öden.
Eden. Eden Suites diye. Çok güzel, fiyatı da uygun. Zaten burada genel olarak konaklama için ve harcayacağınız bütçe düşük olabilir. Daha uygun yani. Eden Otel de güzel bir otel. Böyle bir han gibi bir yerin bir katını kapatmışlar. Otel yapmışlar ama çok şık. Odaları falan da güzel. Eden Suites hemen merkezde zaten, çok yakın. Güzel bir otel, oraya giriş yaptık. Ne kadar? 35 euro ödedik. Şu an izlenimler böyle.